Bir anne ve babanın S S P E hastası evlat imtihanı. Ortaokul birinci sınıf öğrencisi iken S S P E hastalığına yakalanan Ferhat Böçkün, dokuz yıldır yatağa bağlı olarak yaşıyor. Anne ve baba, nefes alıp vermenin dışında hiçbir tepki vermeyen evlatlarının başında bir an olsun ayrılmıyor. AK Partili Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, yirmi bir yaşındaki Ferhat'ı hasta yatağında ziyaret ederek ailesine moral ve teselli verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını ileten Beyoğlu, "Her konuda ailemizin yanında olacağız," mesajını verdi. Hastalık eğitim hayallerini elinden aldı. Diyarbakır'da son dönemlerde sıkça görülen hastalıklardan biri S S P E. yirmi bir yaşındaki Ferhat Böçkün de santral sinir sisteminde kızamık virüsü ile oluşan bu hastalığın pençesinde yaşam fonksiyonlarının çoğunu kaybetmiş şekilde hayata tutunmaya çalışıyor. dokuz yıl önce ortaokul birinci sınıf öğrencisi iken bu hastalığa yakalanan Ferhat, uzun yıllardır ilaç tedavisi alarak yatalak olarak yaşıyor. Agır Murat Böçkün çifti yıllardır evlatlarının başından ayrılmayarak bir umutla çocuklarının iyileşmesini bekliyor. Yatağa bağlı hareketsiz olarak yaşayan Ferhat'ın ihtiyaçları da anne ve babası tarafından karşılanıyor. Başkan Beyoğlu'ndan moral veren destek ziyareti, beş Nisan mahallesinde ikamet eden aileyi eşi Dürdane Beyoğlu ve AK Parti Bağlar İlçe Başkanı Ahmet Maruf Demir ile birlikte ziyaret eden Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını ileterek bir ihtiyaçları olup olmadığını sordu. Her konuda ailenin yanında olduklarını ifade eden Başkan Beyoğlu, Allah insanları birçok şekilde imtihan eder. Bazı imtihanlar zor olur. Anne ve baba olarak sizin imtihanınız da bu şekilde olmuş. Zor bir durum. Rabbim evladımıza şifa, sizlere de sabır ve dayanma gücü versin. Biz her konuda yanınızda olacağız, şeklinde konuştu. Yanımızda olduğunu gösteren Başkan Beyoğlu'na teşekkür ediyoruz. Ferhat'ın hastalığı hakkında bilgi veren anne Agır Böçkün ve baba Murat Böçkün de anlamlı ziyaret nedeniyle Başkan Beyoğlu'na teşekkür etti. Çocuklarının iyileşeceğine olan umutlarını yitirmediklerini belirten fedakar anne ve baba, Ferhat sağlıklı ve çalışkan bir çocuktu. Ortaokul birinci sınıfa başladıktan sonra hastalandı, sonra bu hale geldi. Gitmediğimiz doktor, yapmadığımız tedavi kalmadı. Ne yazık ki bu hastalığın kesin bir tedavisi yok. İlaç tedavisi dışında bir şey yapamıyoruz. İyileşeceğine dair umudumuzu koruyoruz. Böyle bir dönemde bizi ziyaret ederek yanımızda olduğunu ifade eden Hüseyin Beyoğlu Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah kendisinden razı olsun. İfadelerine yer verdi.